Ne arıyorsun sen? <laughs> Şu gözleri görmüyor var ya. Gözünün birini kaybeden. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Gel. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Bugün pazar. Gel. Heh. Bismillah. Dün araba lastik patladı ya. Heh, o yüzden ekmeklerin hepsini dağıtamadık. Heh. Hı. Hı. Bismillah. Ne yapıyorsunuz? Bak bak, görüyor musun? Yaklaşıyor artık bana. Gel gel. Gel gel. Gel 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 bakayım gel. Bismillah. Gel. Ne yapıyorsun kızım? Ha? Ne yapıyorsun bebeğim? Ha? Ha, gel. Bismillah. Hı, dur kızım dur dur dur, şuraya dökeyim. Ha gel, ot varmış burada, gel. Hı, hı. Hı. Bugün pazar. Gel gel gel. Gel. Şu arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Olurum senin yanına hiç yaklaşmıyordu. Gel gel gel. Gel. Alan tavuğu götür. Aman özür dilerim, özür dilerim, kurban olurum. Ayağına bastım yanlışlıkla. Heh. Gel gel gel. Gel gel gel. Sen çok ye. Heh. Heh. Ne yapıyorsun sen? Seni arıyorum. İyi al bakalım hadi ye. Ye keyfine bak. Gel. Gel. Gel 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 gel. Yasin abi. Yasin abi. Ben sen iyi ol diye götürdüm bebeğim. Allah korusun. Eğer götürmemiş olsaydım Allah'ım korusun kurtlar yerdi. Hı. Ha, ihtiyaçlarından fazla döküyorum arkadaşlar. Yani o garipler için tadımlık olmasın. Vah bitti şey olmasın. Doya doya yesinler. Doya doya yesinler. Önce Allah sayenizde. Anladınız mı? Önce Allah sizlerin sayesinde. Ben Allah'ın bir aciz kuluyum.
Ne arıyorsun? He? 3-4 yıldır bilirim. Ne büyür ne küçülür. <laughs> Heh. Aynı böyle yantiri yantiri yürür. Heh. Ye, yen, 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 yen de gideyim. Bunlar da yani birçoğunun ahlakını bilirim. Anladınız mı? <laughs> Bunlar da ya arabanın içinde yer ya bak. Heh. Yarın size tavuk alacağım. Bu da kaneri cinsi. Yani çok, <laughs> çok tavuk boku bulsa yer. Yazık, hiç ben de bunu yemeyeyim demez. Ne verirsen yer, ne verirsen yer. O şey, bunu atıldıklarında bu beli aşağıdaydı, tutmuyordu. Yani tutmuyor derken yürüyememe değil de yani o kadar zayıftı, o kadar zayıftı ki o kadar kötüydü. Buraya geldi, yürüyüşünü değiştirdi. Müdür oldu ya. Bu müdür. Ben de müdürüm. Sen de müdür. Hepimiz müdürük lan. <laughs> Rahmetli Kemal Sunal'ın dediği. Hepimiz müdürük bundan sonra. Heh. Bu da yazık. Hiçbir şeyi anladınız mı? Şey etmez. Yemeğim demez. Ne versen yer garibim. <laughs> Dur. Şu da benim tanıdığım en tatlı annelerden biri. Peşimi takip eder. Ben bazen çok üzülürüm buna. Peşim kızım koşma derim. Ama işte geldi anlat konuşamadıkları için. İnşallah dediklerimi anlıyorlardır. Derim ki annem koşma peşimden. Biliyorum çok seviyorum. Ama işte. Bunlardan iki tanesi kayıp. Yani şey bunlar iyi cinsler ya arkadaşlar, alıyorlar buraya gelen, köyden gelen hububatçılar falan. Gri vardı, çok yamandı. Tabii onları takip edemezsin arkadaşlar. Ama <laughs> şu bir gerçek. Çok geziyorum ya. Nerede ne var? Çok şükür, binlerce şükür, milyonlarca şükür. Her şeyden haberimiz oluyor. Çok şükür, çok şükür, binlerce şükür, milyonlarca şükür. Yani Allah razı olsun. Ben aramalarına şikayetçi değilim. Gücüm yettiğince son nefesime kadar bu gariplerle mücadele ederim. Sevabı çok büyük. Yani ağzı dili yok bunların. Derdini anlatamıyorlar, derdini dinleyemiyorlar. Anladın mı?
Mesela ben güvenliktim. Oradan emekli oldum. <laughs> Güvenlik elbisesiyle bunlara geliyorum ya, ilk gördüğüm bir yavruya. Kaçmıyor. Ama estağfurullah zabıtayı görünce yavrular şey gibi görüyor yani. Çok kaçıyorlar. Anladın mı? Yani bunlar biliyorlar senin hislerini, ona zarar vermeyeceğini. Ben 12-13 yıldır sokak hayvanlarına bakıyorum. Belki daha fazladır. Yani ben 5-6 yıldır sosyal medyadayız. Biz önceden de böyle herkes gülerdi bana. Ne bulursam bu gariplere getirdim. Böyle geniş çaplı değil de etrafındakilerine. Böyle getirirdim. Herkes bana gülerdi, dalga geçerdi. Gizli saklı yapardım kimseden haber. Şimdi dünya hep duyuyor. <laughs> Dünya hep duyuyor. Ama onlara umut olmak, onlara hayat olmak, onların acılarını dindirmek insana huzur veriyor. Bak aşağı yukarı doymaya yakınlar. Şu doyduysa şu kanere cinsi hepsi doymuş demektir. Fazla fazla kalıyor arkadaşlar. Rahat olun. Fazla fazla döküyorum. Ki Allah önce Allah sizlerin sayesinde. Bak şu doyduysa bunlar hep kaldı. Öğleye gelince yerler. Değil mi paşa? Değil mi kahraman? Hadi bakalım. Gel. Heh. 1, 2, 3, 4. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Şu suya düşen. Bakacağız arkadaşlar her tarafa. Biraz daha sanki sarı gibiydi. Dur. Heh. Bakalım, tamam. Hadi kızım. Ne oldu? Ne oldu lan gene onu? Oğlum. Şimdi adama ne diyecek? Bu da mı garantili diyecek? Nerede ki? Hep burada yatıyor olurdu. Gel. Bu da bir abi var.
Ay kurban olurum seni yaradana. Gel. Gel. Gel bak, burada bir kardeş var, gel. Allah'tan hava iyi gidiyor ha. Önceden havlıyordu, şimdi sessiz sedasız kaçıyor. Gel. Hadi gidiyorum ben, gel.